Bu kadın gerçekliği kendi isteklerine göre şekillendiren bir kod keşfetti ve o kodla otuz yıl boyunca hayal ettiği her şeyi kazandı. Hatta bir ev bile. Şimdi size çoğu insanın adını bile duymadığı tarihte yarışmaların kraliçesi olarak bilinen inanılmaz bir kadının hikayesini anlatacağım. Helen Hadsell. Helen, Büyük Buhran döneminin zorlu şartlarında büyüyen sıradan bir ev hanımıydı. Herkes ona hep aynı şeyi söylüyordu. Bir şey istiyorsan onun için çalışmalısın. Ama Helen kendine farklı bir soru sordu. Acaba işin içerisinde farklı bir şey olabilir mi? bin dokuz yüz kırk sekizde bir kitap okudu. Olumlu Düşünmenin Gücü ve bir cümle hayatını tamamen değiştirdi. Düşünceler beklentileri şekillendirir, beklentiler ise sonuçları. Bunun üzerine küçük bir slogan yarışmasına katıldı. Göndermeden önce durdu, gözlerini kapadı ve kazandığını, isminin okunduğunu, ödülü elinde tuttuğunu, o anın nasıl hissettirdiğini hayal etti. Ve birkaç hafta sonra telefon çaldı. Kazanmıştı. Bu bir şans değildi. Bu keşfettiği yöntemin gücüydü. Helen devam etti. Bir yarışma daha, bir tane daha ve bir tane daha. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında sayısız ödüller kazandı. Seyahatler, cihazlar, para, arabalar ve en önemlisi yepyeni bir ev. Medya ona yarışmaların kraliçesi adını verdi. bin dokuz yüz altmış dokuzda tüm sırrını bir kitapta açıkladı. Spek yöntemi. Ve Spek dört adımla işliyordu. bir. Seç. Ne istediğini kristal berraklığında belirle. Evren netliğe tepki verir. iki. Projeksiyon yap. Olmuş gibi hayal et. Görüntüler, hisler, sesler. Beynin gerçeği ve hayali ayırt etmez. üç. Beklentiyi kur. Umut etme. Bekle. Kesinlik kapıları açar, şüphe ise kapat. dört. Topla, harekete geç. Hayal etmek yetmez. Evren eylemi ödüllendirir. Helen her zaman adım attı. Yazdı, gönderdi, katıldı. Sadece başarı için değil, sağlığı için de Spek'i kullandı. Sağlığını zihninde canlandırdı. Vücudu da buna uyum sağladı. Doktorlar bile şaşkına döndü. Bugün modern bilim aynı şeyi söylüyor. Görselleştirme beyni değiştirir. Olumlu düşünce sinir ağlarını güçlendirir. Beklentiler kararları yönlendirir. Net odak sonuçları arttırır. Helen'in hikayesi bize şunu gösteriyor. Gerçeklik sabit değildir. Onu sen şekillendirirsin.